Kamu personeli seçme sınavı profesyonelce hazırlanılması gereken bir sınavdır. Bu amaçla öğrencilerin ciddi, başarılı ve özverili bir şekilde hazırlık aşamalarını sürdürmeleri gerekmektedir. Bu sınava hazırlıkta kısa dönemli, orta dönemli veya uzun dönemli hazırlıklar yapılabilmektedir. Ancak bizim önerimiz uzun vadeli çalışmaların her zaman başarı getirdiği yöndedir. Okul hayatı boyunca edinilen bilgilerin altyapılarının tam oluşturulması gerekmektedir. Bu amaçla altyapı teorik bilgilerinin öğrencilerin tam alması gerekliliği önem arz etmektedir. Altyapı çalışmalarını tamamlayan öğrencilerin mutlak surette ileri düzey ders teknikleriyle bu çalışmalarını pekiştirmeleri gerekmektedir. Bunun yanı sıra geliştirilen bu ileri düzey ders tekniklerinin arkasından KPSS'de çıkan soru formatlarıyla bu bilgi birikiminin tamamlanması gereklidir. Soru formatını tamamlaması sadece yeterli olmamakla birlikte çıkabilecek başka tarzdaki soruları da adapte olması için fazlasıyla soru çözmesi gerekliliği ortadadır.